Biraz ağırmış. Deniz Zaferimizin yüzüncü yıl anısına şehitlerimize e, anı ve saygı dalışı yaptık Majestic batığına. E, gerçekten savaşın kaderini değiştiren bir batık. Aslında dünyada da en fazla batık şu an e, Çanakkale'de, savaş batığı Çanakkale'de e, gelinip görülmesi gereken bir yer ve bu kadar e, özel bir projeyi e, bize getiren e, Türkiye Finans'a ve e, bunu önemsedikleri için de özellikle kendilerine çok teşekkür ediyorum. E, dediğim gibi tüm dünyayla paylaşılabilecek, e, çok saygı duyulması gereken e, şeyler yaşandı orada. Şu an buradaysak e, bu savaş sonrası burada rahatça duruyoruz. O yüzden e, ben bir Çanakkale'li olarak bunu zaten çok önemsiyordum. Şu an burada olduğum için çok gurur duyuyorum.